Fuat Tokur, Balıkesir 6 Eylül Şehit Ömer Faruk Bol İmam Hatip Ortaokulu'nda fen bilgisi öğretmenim. Aynı zamanda şu an kurum müdürü olarak orada görev yapıyorum. Çalışmamız Çevre Eğitimi ve İklim Değişikliği Öğretim Programı kazanımlarının çevresel duygularımız ve çevre okuryazarlığı bağlamında incelenmesi. Şimdi bildiğiniz gibi çevre eğitimi bireylerde çevresel bilincin arttırılarak çevreye dost ve çevre farkındalığı yüksek ve olumlu tutumlar geliştirmiş ve kalıcı davranışlar oluşturmuş bireylerin yetiştirilmesi süreci olarak ifade edilebilir. Bu sayede bireyler karşılaştıkları çevresel sorunlara çözüm önerileri bulurlar. Burada istenen sonuç çevreyle ilgili sahip olduğumuz şeylerin sadece bilgi düzeyinde kalmaması, bunların öncü, sürdürülebilir ve sorumlu çevresel davranışlara dönüştürülmesidir. Bildiğimiz gibi bilişsel süreçler duyuşsal süreçleri, duyuşsal süreçler de bireylerde davranışsal süreçleri yorduyor. Bununla ilgili çok sayıda çalışma ilgili literatürde var. Biz bu bağlamda Milli Eğitim Bakanlığı'nın biliyorsunuz geçen yıl Çevre Eğitimi ve İklim Değişikliği dersi öğretim programı, daha önce çevre eğitimi dersiydi biliyorsunuz ortaokul düzeyinde. Daha sonra güncellendi ve geçtiğimiz eğitim öğretim döneminden itibaren uygulamaya konuldu. Her programın kendi içerisinde bir yapısı, amacı, kazanımları, bütünlüğü vardır. Hem genel program yapısı içerisinde hem de o derse ait pür alan bilgisi bağlamında bir bütünlük içerisinde programlar hazırlanıyor. Biz bu programı bazı bağlamlarda ne yaptık? İncelemeye çalıştık. Sonuçta programın bir sonraki revizyon veya mevcut süreci içerisinde belki katkı sunması bakımından bir değişikliğe gidilebilir diye. İşte bildiğiniz gibi çevre okuryazarlığı işte ilk kez Rudd tarafından kavramsal olarak ele alınıyor. İlk başta bilgi ve farkındalık düzeyindeyken daha sonra çevre kavramı hem anlam olarak genişledi, hem eğitim programları hem eğitim içeriği bakımından genişledi. Yani biz fiziksel anlamda bir çevreden bahsedebildiğimiz gibi duygusal anlamda bir çevreden de bahsedebiliriz. Veya sosyal bir çevreden de bahsedebiliriz veya bir biyolojik çevreden de bahsedebiliriz. Önemli olan sizin çevreye hangi kuramsal çerçeve hem ya da hangi bağlamsal yapı içerisinde ele aldığınızdır. Biz burada çevre okuryazarlığında İlk başta işin sadece bilişsel düzeyi ya da farkındalık düzeyindeyken daha sonra bilgi, tutum, değer, beceri, davranış şeklinde çeşitli bileşenlerinin ele alındığını, daha sonra çevre okuryazarlığının Ruth tarafından 3 düzeyde ele aldığı, yani sözde çevre okuryazarlığı, işlevsel çevre okuryazarlığı ve eylemsel çevre okuryazarlığı olarak en genel çerçevede biz çevre okuryazarlığını bu üç düzeyde ele alabiliyoruz. Ama farklı literatürlerde yani birçok boyutuyla çevre okuryazarlığının alt boyutlarını ve bileşenlerini biz çeşitlendirebiliriz. Şimdi çevre okuryazarlığının birinci düzeyi sözde çevre okuryazarlığı dediğimiz boyutta insan, toplum ve çevre ile ilgili bireylerin sahip olduğu bilgilerin temel düzeyde olduğunu ifade edebiliyoruz. İşlevsel çevre okuryazarlığında ise bunun bir üst düzeyi olup bireyler artık insan ve doğa ilişkileri bağlamında daha üst düzeyde bir anlayışa ve altyapıya sahip oluyorlar. Çevresel problemlerle ilgili daha duyarlı ve bunların çözümüyle ilgili değer yargılarını harekete geçirebiliyorlar. Eylemsel çevre okuryazarlığında ise çevresel okuryazarlığın en üst düzeyi, burada bireyler artık küresel, ulusal düzeyde veya yerel düzeydeki çevresel sorunlara üst düzeyde bir farkındalığa sahipler ve daha da bunun ilerisinde olup bireyleri bu farkındalığın ötesinde yönlendirirler. O her türlü kitle iletişim araçlarını etkin bir şekilde kullanılarak sürdürülebilir, sorumlu ve öncü nitelikteki davranışları bir yaşam tarzı haline getirebilirler. Şimdi bunun dışında bir de yeni bir kavramsal çerçeve, Wesley Schultz, bir sosyal psikolog, doğaya dahil olma şeklinde bir kavramsal çerçeve ortaya koydu. Inclusion with Nature. Bu kavramsal çerçevede bireylerin bağlılığı, kaygısı ve adanmışlığı diye üç tane sınırlama getirdi. Yani bireyin doğaya olan bağlılığı, bireyin biyosfere duymuş olduğu kaygı ve doğal çevreye olan adanmışlığını bilişsel, duyuşsal ve davranışsal anlamda üç tane boyut içerisinde ele aldı. Burada bu bilişsel süreçler içerisinde ele almış olduğu bu kavramsal yapıda bağlılık daha çok bilişsel düzeyde doğaya bağlı olan bireylerin doğaya ilişkin kaygı duyduğu duyuşsal süreçlere, doğaya ilişkin kaygı duyan bireylerin de orada tabloda gördüğünüz gibi doğayı görmeye, doğayı korumaya olan adanmışlığı. Eğer birey doğaya bağlı değilse, doğaya bağlılık düzeyi yoksa, kendine ilişkin bir kaygı duyuyorsa, kendini korumaya olan bir adanmışlığı vardır. Yani yukarıya doğru dahil olma, inclusion with nature, aşağıya doğru hariç olma, exclusion to nature. Şimdi bunu bir basit bir örnekle hemen açıklayayım. Sizler bir araç alıyorsunuz, bir araba aldığınız zaman, bir araç aldığınız zaman bu aracın küçük motor gücünde ve daha az yakıt tüketmesini düşündüğünüz zaman eğer siz bunun çevreye salmış olduğu zararlı gazları düşünerek ve doğayı daha az kirletme bağlamı ve kaygısı üzerinden alıyorsanız bu sizin doğaya olan adanmışlığınızla ilgili bir içsel süreçtir. Ama siz ekonomik kaygılarla küçük motorlu bir araç alıp çıkan o egzoz gazındaki gaz ve dumanların doğaya verdiği zararı düşünmüyorsanız bu sizin kendinize olan adanmışlığından yola çıkan bir süreçtir. Yani kendine olan adanmışlık ve doğaya olan adanmışlık ayrımını Wesley Schultz bu kavramsal yapıyı geliştiriyor 2000 yılında. Bu üç tane bağlam, bağlılık bireyin doğayla iç içe olması, kendini doğaya entegre etmesi ve içsel bir durum ve bilişsel farkındalığın dışında gelişen bir süreç. Bireyin biyosfere duymuş olduğu kaygı ise bireyin bir endişe düzeyidir doğayla ilgili. İnsan dışındaki yaşayan diğer tüm canlılara ve yaşayan diğer organizmalara duymuş olduğu endişe düzeyidir. Ve çevresel sorunların çözümünde birey oradaki negatif etkilerin farkındadır. Üçüncü olan davranışsal boyut ise doğal çevreye olan adanmışlık ise bireyin kendisini çevreyle güçlü bir şekilde bağlantılı hissetmesi, günlük yaşamında biraz önce vermiş olduğum örnekte olduğu gibi günlük yaşamında almış olduğu kararlar ve uyguladığı süreçlerde çevreyi nasıl etkileyeceğini dikkate alarak hareket etmesi, yani doğal çevrenin iyi oluşu bireyin de kendi iyi oluşunun bir göstergesi olarak kabul edilebiliyor. Şimdi bu ifade ettiğimiz Wesley Schultz'un ortaya koymuş olduğu yapıyı yine başka bir sosyal psikolog olan Carmi şöyle bir yapısal eşitlik modeli geliştiriyor. Bu yapısal eşitlik modeli şu: bizim çevre ile ilgili sahip olduğumuz öznel ve nesnel bilgiler, çevresel davranışların oluşmasında ve dönüşmesinde sadece biz işin içerisine oradaki tetikleyici etki olan çevresel duygular ve bunların alt boyutunu ortaya katmadığımız zaman aslında eksi 0,4 oranında bir yordayıcı olurken çevresel duyguların bağlılık, biyosfere duyulan kaygı ve doğal çevreye olan adanmışlık boyutlarını eğer işin içerisine koyarsak, yani sahip olduğumuz öznel ve nesnel bilgilerin çevresel davranışların oluşumunda araya çevresel duyguları ve bunların bileşenlerini bir medyatör, bir tetikleyici olarak koyarsak 0,54 oranında bir yordayıcı olduğunu yapmış olduğu 1014 kişiyle yapmış olduğu bir yapısal eşitlik modeliyle test etmiş ve bunu doğrulamışlar. Biz ne yaptık peki? Bu iki durum üzerinden şunu yaptık. Dedik ki acaba dedik çevre eğitimi ve iklim değişikliği öğretim programı sürekli bir değişim, sürekli bir gelişim ve yenileşme meydana geliyor. Daha önceki kazanım çevre eğitimi ve iklim değişikliği programı çevre eğitimi dersiydi. Şimdi çevre eğitimi ve iklim değişikliği eklendi.
Bazı üniteler yeniden eklendi. Ünitelerin ismi ve içeriği değiştirildi. Biz bunlarla ilgili içeriklerini, kazanımların durumlarını tek tek okuyup hem çevresel okuryazarlık bağlamında hem de çevresel duygular bağlamında hangi boyutlara dahil edebileceğimize ilişkin bir çalışma yürüttük. Bu çalışmada öncelikle 6 tane ünite var yeni Çevre Eğitimi ve İklim Değişikliği programında. Önceki programda da bazı olmayan boyutlar ve üniteler, mesela sürdürülebilir kalkınma ve çevre dostu teknolojiler, özellikle sürdürülebilir kalkınma boyutuna bizim de şu anda dünya düzlemindeki bazı çevre ve iklim değişikliğiyle ilgili yapılan anlaşmalar ve süreçler gereği bu da bizim programımıza zorunlu olarak bir yansıma olarak aslında konuldu alt düzeyde. Ve bizim en çok sürdürülebilir kalkınma boyutuna kazanım bağlamında ağırlık verildiği burada dikkate alıyor. Şimdi kazanımların yapmış olduğumuz analizler sonucunda kazanımların dahil olduğu boyutlar ve bu boyutların genel dağılımı. Yukarıda ünitelerimiz var biliyorsunuz. Üniteler insan ve doğa, döngüsel doğa, çevre sorunları, küresel iklim değişikliği, iklim değişikliği ve Türkiye, bir de sürdürülebilir kalkınma ve çevre dostu teknolojiler. Alta indiğimiz zaman da yatayda görüyorsunuz. Bu K ile gösterdiğimiz kazanım numaraları. Altta çevresel duyguların boyutları, doğaya bağlılık, biyosfere duyulan kaygı ve doğal çevreye adanmışlık. Altta da çevre okuryazarlığının boyutları var. Sözde çevre okuryazarlığı, işlevsel ve eylemsel çevre okuryazarlığı. Her bir kazanımı ele aldık. Bunların dahil olduğu boyutları analiz ettik. Çevresel duygular bağlamında biyosfere duyulan kaygıda dikkat ediyorsunuz, kırmızıyla işaretlediğimiz çarpı kısım. Çevre okuryazarlığı bağlamında da işlevsel çevre okuryazarlığı boyutunda daha çok bir yoğunlaşma olduğunu görmüş olduk. Kazanımların çevresel duyguların alt boyutlarına göre sadece irdelediğimiz zaman burada doğaya bağlılık dediğimiz bilişsel süreçlerde %29,40, biyosfere duyulan kaygıda %50 ve davranışsal boyuta karşılık gelen doğal çevreye adanmışlıkta %20,6 düşük düzeyde olduğu görüldü. Kazanımların çevre okuryazarlığının alt boyutlarına göre dağıldığını baktığımız zaman yine sözde çevre okuryazarlığı %20,60, işlevsel %61,80, eylemsel çevre okuryazarlığı yine beklenilen %17,60 şeklinde bir oranda, yüzdelik oranda bulundu. Peki biz bunun matrisini yaptığımız zaman ne oluyor? Yani bütün bu 34 kazanımı çevre okuryazarlığı ve çevresel duygular bağlamında eş zamanlı irdelediğimiz zaman Biyosfere duyulan kaygı boyutunda ve ya da yukarıdan başlayalım. Doğaya bağlılık ve sözde çevre okuryazarlığıyla eşleşen 7, doğaya bağlılıkla işlevsel okuryazarlık bağlamında eşleşen 3, biyosfere duyulan kaygıyla işlevsel 15, biyosfere duyulan kaygıyla eylemsel düzeyde 2, doğal çevreye adanmışlıkta işlevsel 3, doğal çevreye adanmışlık ve eylemsel okuryazarlıkta da 4 tane kazanımın bu matriste eşleştiğini görmüş olduk. Şimdi öz olarak ne? Şimdi elde ettiğimiz sonuçlar şu. Biz dedik ki bireyin sahip olduğu bilişsel süreçler, yani sözde çevre okuryazarlığı ve doğaya bağlılık bilişsel süreçler, duyuşsal süreçleri, duyuşsal süreçler de davranışsal süreçleri tetikleyici bir etkiye sahiptir. Biraz önce gösterdiğim kuramsal yapıda anlattığım gibi. Şimdi biz daha çok program kendi içerisinde, kendi yapısında oldukça güzel ve revizyon içerisinde güzel bir şekilde hazırlanmış. Ama bunların davranışsal boyutunu, yani eylemsel çevre okuryazarlığını ve bireyin doğal çevreye olan adanmışlığını içerecek şekilde kazanım içerikleri biraz daha desteklenmesi yönünde bir içerik genişletilmesi yapılabilir. Ve bu şekilde elde edilen sonuçlar bağlamında program kazanımlarının hem çevresel okuryazarlık hem de çevre okuryazarlığı boyutunda da bilişsel ve duyusal boyutun zaten zenginliği var. Biraz da davranışsal boyutu içeriğiyle de hazırlanabilir diyoruz. En nihaye çevre eğitimi sürecinde beklenen en önemli çıktımız nedir? Biz bireylerde sürdürülebilir, öncü, sorumlu, proaktif çocuklarımızın, bireylerimizin olması. Bunu bireylerimiz davranışa döktüğü zaman ki beklenen şey budur. Biz ne yapıyoruz? Bu şekilde hem eylemsel çevre okuryazarı hem de doğayı korumaya adanmış olan bireyler yetiştirmesi sürecinde eğitim programları bağlamında da bunu ele almış oluyoruz. Biliyorsunuz çevre eğitimi ta ilkokul düzeyinde başlıyor, hayat bilgisi dersinde, sosyal bilgiler dersinde ve fen eğitimi, fen bilgisi derslerinde var. Lise derslerinde ve lisans düzeyinde de var. Hep beklenen çıktığımız sürecimiz bu. Biz bu bakış açısının da, yani çevresel duyguların da aslında bu bakımdan ve çevre okuryazarlığı boyutlarının da ele alınıp program içerisinde biraz daha dikkate alındığında bunun da bir zenginleştirme olacağını dikkate alınırsa daha iyi bir sürecin olabileceğini düşünüyoruz. Teşekkür ediyorum.